Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün sıfırdan yirmi bin kupaya çıktığımız hesapta sekiz bin kupaya ulaşacağım. Dün demiştim zaten. Ee, eğer yedi bin like gelirse sekiz bin kupaya bölümünü de yarın atacağım dedim ve dünkü video dokuz bin sekiz yüz like aldı şu anda. Yani rekor like attınız. Ben daha ne diyeyim size, çok teşekkür ederim. Hala like atmayan varsa da bir gitsin like atsın abi. Bir on bin like'ı ilk defa görmüş olalım ya o videoda. Ya da buna atın abi, öyle mi diyeyim. Ee, yine challenge'ı ben ortaya koyuyorum. Bu videoya sekiz bin like gelirse yine aynı şekilde yarın dokuz bin bölümünde yapacağım. Zaten bunu challenge olarak yapacağımı, sürdüreceğimi söylemiştim. sekiz bin like atarsanız yarın da dokuz bin bölümü gelecek. Ben challenge'ımı yine ortaya attım. Bakalım, şöyle kutularımı açmak istiyorum hemen videonun başında. Maşallah iki tane bonus verdi. Bu ne, bu kadar mıymış? Bir tane büyük kutu var burada. Tamam, sekiz tane küçük kutumuz var, bakalım. Belki şansa mansa bir tane süper ender falan çıkar ama bilmiyorum, belli de olmaz. Dün biliyorsunuz zaten iki tane birden çıkardım. Bu arada bu seriyi en başından beri izlemediyseniz oynatma listesi oluşturdum. Oynatma listesine giderek en baştan izleyebilirsiniz. Yani sıfır kupadan başladık. Hesaba hiçbir şekilde para yatırmıyorum. Ee, böylelikle bu hesabı yirmi bin kupaya ulaştıracağız. Savaş kırıntıları map'i var. Şimdi sekiz bit olmaz. sekiz bit çok yavaş. Oo, sekizlik mi? Abi o şu an bana gelir. Kardeş Dynamike. Ayıp değil mi lan? Oğlum Dynamike önünü kırdı da öyle öldürdü ya. Yoksa öldüremeyecekti ki o adam beni. Vallahi da Dynamike ister istemez bir şey yapmış oldu ya. Vallahi yanlışlıkla yaptı adam ama yapacak bir şey yok abi. Neyse tamam. Yine artı kupa aldık sonuçta. Eksi yemedik. Ya abi o robotu benim hiç görmeyip de benim peşime takılması müthişti ya. mister P de oradan o kadar yükü nasıl bulduysa artık. Neyse. Bu sefer daha temkinli olacağım. Robotu almamaya çalışacağım. Robot çünkü kesilmiyor abi. Solo'da yani robot kesen karakter var. Var ama ben değildim yani. Boyla kesilirdi ama çok hızlı değil. Bu yüzden olmadı. Şimdik. Bir, bir sıkıntı abi. O da oradan gelecek, beni sıkıştıracak. Yani ne kadar akıllısın kardeşim benim. Hiç anlamadım. Bir vur şuna vur. O ne lan? Yetişemedik. Neyse biraz e, geriden oynayabiliriz. Abi o aşağıdaki senin peşini niye bıraktı? Senin canın falan da azdı ya. Bir daha gelsene. Bak bak bir sıkmıyor. Yukarıda bir var, sıkmıyor. Niye sıkmıyor şu an o?
Oo, robot. <laughs> Robot varmış, tamam geri. Ama robotun da canı, canı azdı ya. O Daryl gelmezse sevineceğim buraya. Şöyle ko- kovalayayım ben onu. Aşağıdakiler ne alemde? Öyle hiçbir şey yaptıkları yok, takılıyorlar. O bir yük topladı orada ya. Onu gördüm. dört ya da beş öyle bir şeyler oldu. Sen de yukarıdaki B'yi kesti. Tamam, şu anda bir tane daha bir, o B de gitti. O zaman Ems, Sandy ve ben kaldım. Ama bilin bakalım bende ne yok. Bende yük yok abi. Ben nasıl keseceğim ki? Gelme bana. Üstüme gelme. Tamam, Sandy seni keser abi. Sonra Sandy'ye robot takılır. Ben de onu keserim. Abicim. Hadi yürü lan. Al. Öldün. Tamam, ben de onu keseceğim şimdi. Hatta robot mu kesecek? Hop. Abi tamam. Tamam, ikinci elimizi aldık. Robotun sayesinde aldım. Yoksa alacağım yoktu yani böyle de. Ee, ben hala robotla uğraşıyorum. Kanka robot ister misin? Oğlum bir yaklaşsa böyle birazcık robotu ona vermeye çalışacağım da yani adam adam full uzaktan. Şimdi sıkar. Şimdi sıkar abi. Tamam, öldük. Al robotu ya. Abi yok, hiç menziline girmiyor. Kesinlikle girmiyor. Kardeş helal olsun. Zamanlaman güzelmiş. Ya ben elimden geleni yaptım abi. Bu durumda ikinci olmam güzel bir şeydi hatta. Yani beş kişi varken robotla kaça kaça <laughs> buralara kadar geldik. Ya ben yine herhalde ikinciliğe kaldım. Ya bana öyle geliyor. Pardon, üçüncülüğe kaldım. Tamam, ikinciliğe kalmışız. Şimdi bu adamla uğraşırım ben ama ı-ı, yemez yani. Ultisi multisi olmasaydı belki çok küçük bir şansım olabilirdi. Mayınları ataraktan önüme. Ama ultisi de gelince gördüğünüz gibi çat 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 bitti. Evet abi, Carl'a geçtim. Vallahi Bo yok ya. Ben de Bo yok abi. Ya bir de robotlu hep olmuyor saçma sapan. Şöyle Carl'la oynayacağım ben. Carl'la daha iyi oynayacağımı düşünüyorum şu anda. Hop. Oynayamadı. Daha iyi oynayacağım dedi, oynayamadı. Kanki bak, ben canımı doldurmadan atmaya devam ediyorum. Niye kaçıp gidiyorsun? Korkak mısın yoksa? O Otik ne yaptı oğlum? Öldün ki sen. Öyle bir basış mı var? Sen Nite'ye hayırdır? Oo, birileri bana saldırma peşinde. Hazırlığında. Pardon. Ben artık giderim abi. Seni bekleyemem ben. Canım manım bitmiş.
Şimdi işin yoksa ayıyı kes. Miras bıraktı bana ayıyı burada. Tamam, şu cam bir de olsun. üç kişi kaldı zaten. Ya robot gelmediği müddetçe sıkıntım yok ama robot çok geliyor be. Vallahi çok geliyor. Daryl var bu arada. Daryl Penny kestiğine göre şu sıralarda büyük ihtimalle çok fazla yükü vardır diye düşünüyorum. Yani birincilik birazcık yalan mı oldu diyeceğim de bir saniye, o ne lan? Ona ana biri gazı öldü. Abi robot geldi ama bak bu olmadı. Robot bana takılacak büyük ihtimalle çünkü yakında aynen kim? Neden peki yani? Niye böyle bir şey yaşadık şu anda biz? Şimdi o Jesse de öldüğü zaman bizim işimiz kolay diyeceğim de. Jesse yardım etsen şu an şu Bibi'yi öldürmüştük biliyor musun? Ama sen yok. Sen yok tabi. İkinciliği oynarsın. Neyse ben yapmam. O tarz şeyler yapmam. Ben yaparım aslında, yaparım. Tamam pardon. Öyle bir şey yok, yaparım. <laughs> Evet, sekiz bine ulaştık şu anda değil mi? sekiz bin iki kupaya kadar ulaştık. Bugün çok iğrenç bir gameplay oldu ya, bilmiyorum. Ben beğenemedim. Oynadığımız elleri gerçekten beğenemedim. Şöyle Emz'i alacağım. Ee, son kupa yolu karakterimizi böylelikle almış olduk gençler. Yani kupa yolu onda on tertemiz. Yani dokuz bin kupa bölümü için dediğim gibi sekiz bin like bekliyorum sizlerden. İki tane büyük kutumuz ve bir tane mega kutumuz var. Gerçekten e, güzel bir kutu açılımı olur diye düşünüyorum. dokuz bine ulaştığımızda. Evet, kutulardan yine bir şey veremedi. Bu arada geçen bölümün sonunda e, şuradaki karakterlerin seviyelerini yükseltmeyi unutmuşum. Ya unutmuşum dedim, unutmuşum. Daha sonra bastım ben. Yani bırakmadım. Bu bölüme bırakmadım. Brawl sekiz falan yaptım. Yani siz diğer bölümü açarsanız fark edersiniz değişikliği. Öyle diyeyim ben size. Şöyle bakalım. Şöyle seviyeleri tekrar yükseltmek istiyorum. Barley yükseliyor. Barley'i de altı, altı yaptık. Yani şu altın etkinliğinin gelmesi bayağı bir etkili oldu gençler. Altın etkinliği sayesinde şu anda bayağı bir altınım hala var. Ama ona rağmen şeyim ben. Şöyle birazcık daha oynayacağım bu bölümde. Çünkü dediğim gibi gameplay gerçekten hiç içime sinmedi benim. Robottan dolayı. Çok saçma sapan oyunlar döndü abi. Ya hoşuma gitmedi. Yine hak etmeyenlerin kazandığı bir gameplay'ler döndü gibi geldi bana. Şöyle bakalım. Ee, bir iki el düzgün oynayıp bitirmek istiyorum videoyu. Gel gel gel. Gel güzelim gel. Öyle kaçış yok işte. Öyle üstüne sürüp sürüp kaçış yok kardeş. Bırakmayız. Abi onu da var ya. Otoyu da oraya atmasaydın ya. Oyun ya. Onu da aldık. Tamam güzel. Ee, robot istemiyorum. Onu alıp alamadık. Tamam senin de peşini bırakmayacağım. Şu an benim yükümü çaldığın için. Avengers modon. Hadi bakayım. Uzun süredir Avengers modunu da açmıyorduk. Aha. Aynen. Aynen. Yukarı gidecek.
Bırakmayacağım ki oğlum seni. Bu seni buradan var ya hayatta bırakmayacağım. Ben Avengers modunu açtım bir kere. Öldü. Avengers modunu bana açtırmayacaktın. O bir yükü almayacaktın. Avengers modunu açtık. Yükleri topladık ve gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdik. E, o Dynamike versus Dynamike severiz. Severiz. Hoş olur, güzel olur. Ama robot onda olsa çok hoş olurdu. Dynamike versus Dynamike'de robotun çok bir önemi yok galiba. Bana mı geliyor? Bana geliyor. Tamam. Oo, bir saniye, bir saniye canım. Robotu taktım ona, evet. Onu gördüğüm için biraz yemezler bu arada kardeş. Biz da eski Dynamike'çılardanız biz. Haberin olsun. İşte buraya dolanması lazım onun ama şu kutuları alacağım ben. Hazır boşluk gelmişken. Hit yememem lazım bu arada. Çok fazla vuruyor. on bir yükü var. Öldün mü? Abi yedik ya. Yukarı kaçmam gerekiyordu. Ben ona öl... Güzel bir gameplay çıkaramayacağım galiba bugün. Devam. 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 İki kişi öldürdüm ama o Dynamike'ı öldürmek istiyordum ben. Devam abi. Durmak yok. Şimdi buradan yine birisi fırlayacak. Bu çok bariz bir şey ama fırlayacağım mı? Evet, Shelly'ymiş bu sefer. Bu seferki kurbanımız Shelly. Abi hiç. Ha tamam, farklı hareket yapmıyor diyecektim. Güzel. Abi bak, az önceki el aynı yerden aynı kişi bir şey aldı. Bak haberin olsun. Ben sana ya ben beni abi Avengers modunu açtırmayın abi bana. Bana abi Avengers modunu açtırmayın ya. Arkamdan da Primo geliyor. Onun da farkındayım da üstüme sürmesen tamam. Bak kardeşim, bu hataları çok yaptılar, tamam mı? Ben sana o kadar diyorum. Yoluna git demiyorum. Yoluna gitme. Lobiye git. O Jesse var ya, o elli gün kesemez onu. Ben o kadar diyorum yani. Başka da bir şey demek istemiyorum. Öldün. Kendini çok güzel sıkıştırdın oraya. Oo, gadget diyorsun ha. Ben de yine öldün diyorum. Yani bir şey değişmedi. bin beş yüz can. Evet, bu eli artık alacağım inşallah. İnşallah bir saçmalık olmazsa yine. Saçma bir hamle yapmazsam. Şimdi bakalım. O Jesse robotla birlikte geziyor büyük ihtimalle hala da. Aha öldürdü. Ciddi misiniz siz ya? Kimse bulaşmadı mı buna yani? Ben bulaşırım abi. Ben bulaşırım ve öldürürüm onu. Şimdi dur. Şunu bir kesip gitmem lazım. Çünkü canım az. Ölmeyeyim yolda. Sonra ne kaldı peki? Kim o yatan kişi kim acaba? Yani Jesse robotu keserken kim saldırmamış olabilir? Çok evet gördük. Primo.
El Primo. Gel bakalım. Robotu öldüreyim mi lan seni? Robot ölsün. Dur dur. Robot öl robota. Abi robotu öldüremedim. Yapamadım. O kadar dalgamızı geçemedik adamla. Artı onumuzu aldık. Şöyle bakalım beş yüz yirmi iki kupaya kadar ulaştım. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bu bölümde sözünü verdiğim gibi sekiz bin kupaya ulaştım. Dün yedi bin like attığınız için bu bölüme de sekiz bin like gelirse yarın dokuz bine kadar kasacağım. Bakalım böyle şu anda güzel gidiyoruz ama like rekorumuz şu anda dokuz bin sekiz yüz falan. E, on bir bin on iki bin kupa yaptığım zaman o like'ı atabilecek misiniz? Gerçekten çok merak ediyorum. E, kanal büyüyor abi, ben size inanıyorum, atarsınız. Ama yine de bir meraklıyım yani, gelecek mi gelmeyecek mi diye. Neyse, lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.